İşte şimdi Kerem komiserin evini bulmam lazım. Evet buldum galiba. Çünkü burada Kerem komiserin resmi var. Evet Kerem komiser, şimdi işini bitireceğim senin. Bana yaptıklarının cezasını çekeceksin. Bunlar da ne horluyor ya, kulağım gerçekten sağır oldu. Neyse ben şimdi gideyim de Kerem komiseri bulayım. İşte şimdi bittin Kerem komiser. Al bakalım, iç şu iksiri.
Hayır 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 hayır, içmeyeceğim.
Hayır, içeceksin. Al bakalım.
Hayır ya, kötüsün sen, içmeyeceğim onu, içmeyeceğim. Of ya of, neydi bu böyle? Sadece kötü bir kabus gördüm ya. Ama gerçekten çok korkunçtu ya, çok korkunç.
Kerem hayatım ne oldu, ne oldu? Bildiğin yataktan zıpladın ya, çok korktun.
Evet ya, bildiğin zıplayarak uyandım yataktan. Çok kötü bir rüya gördüm Aslı ya, çok kötü.
Allah Allah ya hayatım ne oldu ya, ne gördün?
Bu bana benzeyen kötü polis var ya, işte bana o zorla iksir içiriyordu.
Tamam tamam hayatım ya, sakin ol, bir şey yok işte. Rüya görmüşsün. Hadi şimdi git de elini yüzünü yıka, kendine gelirsin.
Evet Aslı, doğru söylüyorsun. Ben gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım. Kendime geleyim. Korkmama gerek yok, sadece bir kabustu. Aa, bu da ne böyle?
Babacım babacım ya ne oluyor?
Oğlum ya, sen miydin sen miydin? Vallahi ödümü koparttın.
<laughs> Babacım babacım ya korkma korkma, bak benim işte bebek polis.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Of ya, bu gece vallahi çok enteresan şeyler oluyor. Sürekli korkuyorum.
<laughs> Babacım ya saçmalama, sen Kerem komisersin. Benim bildiğim Kerem komiser hiçbir şeyden korkmaz yani.
Oğlum ya, bu gece farklı işte. Bugün var ya, rüyamda çok kötü şey gördüm. Korkunç polisi gördüm.
Aa babacım ya ben de korkuyorum ondan. Gerçekten çok korkutucu. Kanlı kanlı suratı var ya, her tarafı kan yani, çok korkunç.
Neyse neyse, ben bir lavaboya gireyim. Bugün de gerçekten çok kötü bir gün ya. Vallahi garip garip şeyler oluyor.
Neyse yatayım ben de, çok uykum geldi. Bir dakika bir dakika, bu ne böyle? Burada kana benzeyen bir şey var ya, bu ne? Gerçekten çok garip görünüyor ya, kana benziyor. Bebek polis ya dibimde ne yapıyorsun? Ben burada uyumaya çalışıyorum ya, rahat bırak beni. Bebek asker ya boş ver uyumayı, sen şuraya bak. Bak bak yerde ne var? Hani ya bakayım ne varmış? Anneciğim bu da ne ya, bu da ne böyle? Bebek polis kardeşim bu kana benziyor oğlum.
Allah Allah ya, gecenin bu saatinde bu çocuklar ne bağırıyor?
Olamaz kardeşim, şuraya bak. Oha ya şuraya bak şuraya bak. Burada 1, 2, 3 tane de burada var kardeşim ya. Allah Allah ya, kimin kan acaba bunlar? Vallahi gerçekten bir şeyler oluyor bugün bu evde.
Bebek polis, bebek asker, çocuklar ne bağırıyorsunuz?
Babacım koş koş gel hemen. Aynen aynen babacım ya, şunlara bakman lazım.
Allah Allah çocuklar ya, ne oldu bakayım?
Babacım ya arkana baksana bir, arkana bak. Evet baba, arka duvara bir bak.
Olamaz ya olamaz, bu da ne böyle? Çocuklar çocuklar, yoksa bunlar düşündüğüm şey mi? Bunlar kan olmalı ya, kan olmalı.
Şimdi anladım ya, şimdi anladım. Demek ki kötü polis benim yanıma geldi bugün. Demek ki gördüklerim rüya değildi. Gerçekten yanıma geldi.
Allah Allah babacım ya, gerçek mi diyorsun? <laughs> Vallahi ne yapacağız o zaman?
Vay be, demek ki evimize kadar girmiş. Vallahi baba sana kesin bir şey yapacak bu. Evet ya, ben rüya görmemişim. Gerçekmiş demek ki. Bana sihir içirmeye çalıştı. Ama ben içmedim.
<laughs> Baba ne yapacağız ya, ne yapacağız, bize zarar verirse?
Bebek polis merak etme ya, hiçbir şey yapamaz bize. Aynen o hain pisliği yakalayacağım bebek polis.
<laughs> Babacım ben çok korkuyorum ya.
Kardeşim ya, ben bebek askerim. Eğer öyle bir şey yaparsa yumruğu bir indiririm, vallahi çok kötü olur sonra. Evet oğlum ya, ağlama sen ya, ağlama. Merak etme bebek polis. Ben varken hiçbir şey yapamaz size.
Yarın Kerem komiserin çocuğunu kaçıracağım. Çocukları galiba bu okulda okuyorlar. Yarın bu okula gelip çocuklarından birini döveceğim. <laughs>
Arkadaşlar ya arkadaşlar. Duydunuz mu oğlum ya, duydunuz mu?
Allah Allah oğlum ya, ne diyorsun Rüzgar sen, neyi duyduk mu?
Ay evet Rüzgar ya, ne diyorsun, neyi duyduk mu?
Arkadaşlar dün Kerem komiserin evine kötü polis gelmiş.
Hadi oradan be, hadi oradan, inanmam bir kere.
Allah Allah kardeşim ya, Rüzgar sen doğruyu mu söylüyorsun?
Ay evet ya evet, bu çok korkutucu. Umarım bize bir şey yapmaz.
Vallahi arkadaşlar benim babam duymuş. Babam da bana söyledi.
Kardeşim ya, birazdan bebek polisle bebek asker gelecek. İşte onlara sorarız ya, onlar söyler doğrusunu.
Ay arkadaşlar bakın, bebek polis bebek asker geliyor.
Arkadaşlar günaydın günaydın herkese.
Aynen arkadaşlar, günaydın herkese.
Bebek polis, bebek asker, hadi şimdi siz de söyleyin.
Aynen oğlum ya, Rüzgar diyor ki Kerem komiserin yanına kötü polis gelmiş.
Allah Allah kardeşim ya, siz nereden biliyorsunuz? Vallahi anlamadım.
Evet kardeşim ya, size kim söyledi bunu?
Arkadaşlar ya doğru mu bu? Gerçekten kötü polis evinize mi geldi?
Allah kardeşim ya, vallahi siz ne yaptınız peki? Çok korkutucu.
Evet arkadaşlar, eve geldi ve evin içinde de var ya kan bulduk. Ne yani ya, evin içinde kan mı buldunuz? İyi de bu kimin kanı?
Vallahi Ayda ya, biz de bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar ya, ben bir hoca gelmeden lavaboya gidiyorum. Çok sıkıştım ya, çok sıkıştım, bir lavaboya gireyim artık.
Evet, ben de arkasından gireyim de döveyim şunu.
Aa olamaz, kötü polis.
Aynen öyle, işte şimdi bittin sen. Döveceğim seni, al bakalım.
Aa dur ya dur, vurma, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Aa ya çok canım acıyor.
Hayır, döveceğim seni daha, hastanelik edene kadar döveceğim.
Of ya of, neredeyim ben, neredeyim? Merak etme oğlum, merak etme, hastanedesin. Seni çok kötü dövmüşler.
Oğlum oğlum ya, kim yaptı bunu sana, söyle bakayım kim yaptı?
Anneciğim babacığım, bunu bana var ya kötü polis yaptı. Evet ya, biliyordum biliyordum. Onun yaptığını biliyordum. İşte şimdi öldüreceğim onu.
Ay Kerem ya, şuna bak ya, çocuğuma ne yapmış? O kötü polis benim demek ki çocuğumu dövmüş. İnşallah elleri kırılır ya, elleri kırılır. Çocuğuma vurmuş.
Aslı merak etme sen ya, merak etme. Ondan çok güzel bir intikam alacağım.
Kimse benim çocuğuma böyle şeyler yapamaz. Dövemez onu. Babacım babacım, şu an bebek polisi de bir şey yapıyor olabilir.
<laughs> Bebek polisi ortalıkta yok ya. Bul onu Kerem.
Aslı merak etme sen. Buna asla izin vermeyeceğim. Şimdi acilen gidip bulmam lazım onu.
Ha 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 velet, gördün mü? İşte en tepedeyiz artık. Çok yüksekteyiz.
Görüyorum görüyorum ya, gerçekten çok yüksekteyiz. Bırak beni, bırak.
Ne, seni mi bırakayım? Demek ki bırakmamı istiyorsun. Bırakacağım zaten.
Hayır hayır ya, beni öyle bırakma. Aşağıya bırakma, çok korkuyorum.
Evet, diğer kardeşini hastanelik ettim. Şimdi seni de aşağı atarım belki. Ha ha ha.
Neden yapıyorsun bunu ya, neden yapıyorsun? Bırak beni.
Babam bana çok kötülükler yaptı. Şimdi sıra bende.
Bende yükseklik korkusu var ya, bu yası çok yüksek. Şuraya bak ya, şuraya bak, gerçekten çok yüksek bu yası.
Hey hey hey, dur bakalım. Bırak çocuğumu dedim sana kötü polis.
Olamaz, Kerem komiser değil mi bu? Nereden buldun bizi?
Kamera kayıtlarına baktım ve nereye gittiğini öğrendim. İşte şimdi buradayım. Eğer çocuğumu bırakmazsan çok kötü olur. Vururum bak seni.
Hayır, bana bir şey yapamazsın. Eğer yaparsan bırakırım çocuğu aşağıya. Buradan aşağıya düşerse paramparça olur. Çünkü şu an çok yüksekteyiz Kerem komiser.
Eğer ben bu silahla ateş edersem sen de paramparça olursun.
Bıraktım bile.
Hayır ya hayır. Ay ya babacım ya, beni aşağıya atmadı.
Evet evet, kaldır ellerini.
Kerem komiser, kaldırdım ellerimi. Ama teslim olmak için değil, uçarak kaçmak için.
Bu burada bitmedi ya, yakalayacağım onu bir gün.